Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde bulunan Fırat Nehri kenarındaki sazlık alanda yangın çıktı. Dumanlar ilçenin tamamını kaplarken o anlar cep telefonu ile görüntülendi.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Karşıyaka Mahallesi'nde henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı sazlık yangını çıktı. Yangın, rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyerek yerleşim alanına yöneldi. Hızla yükselen dumanlar yerleşim alanındaki vatandaşları korkuttu. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın anları Fırat Nehri kenarında gezen vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerası ile görüntülendi. Yapılan müdahalenin ardından sazlık yangını itfaiye ekiplerince söndürüldü.